Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle beraber çikolata şelalesi yapacağız. Buna sufle diyenler de var. Aslında sufle tamamen farklı bir şey. Ama sufle olarak daha çok biliniyor. Ee, lav kek, volcano, bunların hepsi söylenen isimlerinden biri. Malzemeleri sayacağım önce. iki yüz gram bitter ve sütlü karışık çikolatam var. iki tane sufle kabım var. iki yumurta artı bir yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı pudra şekeri ve burada bir paket vanilya ile beraber kakao ve pudra şekerim var. Bunları karıştırıp tereyağını kalıba sürdükten sonra dışına süreceğim. Şimdi çikolatalarımı benmari usulü eriterek başlayabilirim. Öncelikle fırınımı yüz seksen derecede altlı üstü fanlı çalışır modda açtım. Ben hazırlığımı yapana kadar anca ısınacaktır. Küçük bir sos tenceresinin içine birazcık su doldurdum. Şimdi çikolata kabımı onun üstüne koyuyorum ve benmari, benmari usulü erimesini bekleyeceğim. Çikolatalarım eridiği zaman hemen benmarinin üstünden aldım. İçine iki kaşık tereyağını ekliyorum. Tereyağını eriteceğim. İçine yumurtaları ekleyebilirim artık iyice eridikten sonra. Teker teker ekliyorum. Brownie tarifinde de olduğu gibi yumurta ve çikolata tereyağının karışımıyla böyle değişik kıvamlı bir şey elde ediyoruz. Şimdi bunun üstüne eleyerek üç yemek kaşığı pudra şekeri ekleyeceğim. Bunları eleyerek koymak çok önemli. İsterseniz direkt süzgeçle de yapabilirsiniz. Benim böyle küçük bir şeyim vardı, onunla yapacağım. Bunları da güzelce karıştırıyorum.
Şeker de karışıma iyice karıştığı zaman içine üç yemek kaşığı kadar un eliyorum. Bunları da güzelce birbirine karıştırıyorum şimdi. İçine bir paket vanilyayı da artık ekleyebilirim. Kıvamı şu şekilde akışkan bir kıvamı olacak. Tamamen karıştırdıktan sonra bunu kenara alıyorum. Kaplarımı yağlayıp şekerleyeceğim. Şeker ve kakao karışımını yapacağım. Şimdi benim kaplarımın içinde şu şekilde desenler var. Burada kakao yok. Tereyağıyla kapları iyice yağlıyorum. Her yerine yağın iyice geçmesi lazım. Yoksa kabın içinden çıkaramayız. Çıkarmadan da yenmez mi? Yenir. Hatta daha bile güzel olabilir. İçindeki çikolatanın her yere bulaşmasını istemiyorsanız direkt kabın içinden keyifle yiyebilirsiniz. Şimdi kapların dibine eklemek için kakao ve pudra şekerini karıştırıyorum. Ya ben böyle karıştırıp eklemeyi seviyorum. Çünkü sadece kakao eklediğim zaman birazcık acılık katıyor. Direkt dışından piştiği için oraları iyice yanıyor bence o kakaolar. Onun için pudra şekeriyle daha hafif bir tat elde edebiliyorum. Şimdi bunu kaplara hafifçe döküyorum. Sallaya sallaya artık şeklini alacak, her yere ulaşacak. Fazlasını da kabın içine boşaltıyorum. Bu şekilde her yerinde kakao ve pudra şekeri olacak. Artık karışımı kaplarımıza ekleyebilirim. Bunun içine isterseniz yarısını koyduk, yarısını doldurduktan sonra e, kakaolu fındık kreması ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hatta ben şimdi galiba eklemeyi düşünüyorum. Bir tatlı kaşığı fındık kremasını tam ortalarına ekliyorum. Bu benim sık sık yaptığım bir tarif. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz ve gördüğünüz gibi aslında çok da kolay bir tarif. Sadece fırına giren küçük bir kabınızın olması yeterli.
Üstlerine yine sufle karışımından ekliyorum. Artık tamamen hazırlar. Şimdi artık önceden ısıttığım yüz seksen dereceli fanlı ayarda çalışan fırına koyabilirim. Yaklaşık bir on beş dakika kadar pişecekler. Ondan sonra çıkarıp servis edebilirim. Evet, suflem tam on beş dakikada pişti. Şimdi üzerine pudra şekeri ekleyeceğim ve birazcık çilek koyacağım. Bunu isterseniz dediğim gibi tabağa çevirebilirsiniz de. Ben öylesini çok sevmiyorum açıkçası. Hemen pudra şekerini serpelim. Ve bir çilek koyalım, süsleyelim. Gördüğünüz gibi çok basit ve çok güzel bir sufle oldu. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tariflerimi denerseniz yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.